Sizlerle beraber yeni pompalıyı test edeceğiz arkadaşlar. Önceki videomda biliyorsunuz taktiksel pompalı bulamadım. Bir daha çekecektim o yüzden arkadaşlar. Ama yolladım sizler için arkadaşlar. Şimdi gene video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi mavi taktiklerimiz var burada, taktikselimiz. Şimdi bundan yapamıyoruz abi, anladım. Şimdi biz şeye gidiyoruz. Şu Ajan Johnny miydi? Neydi? Ona gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar bu arada eğer daha çok Ayaz'la video atmamı istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Eğer bu videoya bir 10 like veya 8 like gelirse Ayaz'la taktiksel bulma challenge yapacağız. İlk bulan birbirine şey diyor. Yani nasıl desem. Hani bilemiyorum da yani bir şeyler, bir challenge'lar vereceğiz o videoda arkadaşlar yani. Hiç sıkıntı etmeyin. Zor challenge da olabilir. Mesela bana sarı taktikselini geri ver. Hatta dur arkadaşlar şöyle yapalım o zaman biz. Şu evet diye bir challenge var arkadaşlar. Birinci bölüme bayağı like geldi. Tebrik ederim. Söz vermiştim ikinci bölümünü yapacağım diye. Arkadaşlar ikinci bölümünü de yapacağım. Zaten yapmıştım da sizler için gene yapacağım. O seriyi çok sevdiğinizi anladım. O yüzden. Taktiksel sarı abi, okey. 502 külçe, okey, idare eder. Şöyle bir bakalım. Yok adam ya. W'miz çok az abi, 0. Şuradan bir mat toplamamız lazım. Hala 0. Arkadaşlar arkadan istiyorsanız minik bir şarkı açabilirim. Tabi istiyorsanız hemen açayım. Çok azıcık. Believer açayım. Ha, bu arada yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer videoda hiç şarkı olmadan mı daha güzel yoksa şarkı olunca mı daha güzel, siz karar verin. Ona göre şarkı açıp açmayacağım. Burada adam olabilir ha. Belki de pusuyordur. Ho, hurdacı. Gerekmez reisim. Aha, ne oluyor lan? Gelin babanıza. Sevdiğim şarkı var zaten. Believer. Believer. Şu an fena çatışma var abi. Fena. Şunları bir adam edeyim ben.
Sen bir öl. Sıradaki. Bu kadar mı? Dostum bu kadar olmamalı. Ne oluyor lan? Ha, drop'a gidiyorsun. O kadar emin olma ama. Git de göreyim. Şurada da illaki bir tane adam var bence. Neyse boş ver. Oha bak. Ha tamam. Drop'umuz indi. Büyük ihtimal ya onlar pusu kuruyor açmıyor ya da benim yani tuzak kurup onları kandırmam lazım. Evin arkasında acaba camdan beni mi izliyor? O da olabilir. Zaten arabayla çünkü bildiğim basıyordu. Evet arkadaşlar büyük ihtimal var orada bir şey. Rushlayayım mı? Riske de atmak istemiyorum ama. Şimdi haritadan bakanlar buraya geliyor. O yüzden ben hemen, bence hemen build yapıp şu drop'u açayım. Hem mat da alırız. Tamam abi. Şu medkit okey. Sıkıntı yok. Çok iyiyiz. Tamamdır. Aha. Demiştim. Eğim Efe çalış. Tamamdır. Sen bayağı iyisin. Sen bayağı iyisin ha. Sen bayağı iyisin. Kaç mısır var? Mısır alması da iyi olmuş. Medkit harcamayacağım. Aa dur hazır izliyor ya. Belki var. Ne açılacak? Aha. Ha Moonlight. Okay. Yeah. Da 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 da. Şu evdeki loot'u alayım. O al buraya. Kaç vuruyor alan? 1. Okey. Sıkıntı yok. Şu loot'u alıp hemen kaçalım. Sıkıntı yok. Şu taksi var zaten. O loot güzelmiş ha. Şu miniyi basalım. Gördüm o mor şeyi. Şimdi alacağım. Canımız gitsin. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizler için bile win almaya çalışıyorum arkadaşlar. Da matım sıfır arkadaşlar ya. Toplamda 500 mat yani direkt bitiyor arkadaşlar. Aha bakın, şunda bir mat vardır ya. Ha, bunlar alana gidiyor değil mi? Benim beyin durdu ya. Şuradakine bir bodozlama girerim belki. Of, eğim parlak çalıştı yemin ediyorum. Neyse şunların havası kime bir bakalım. Ha, klasiğim var ama ben yılların taktikselci olduğum için beni alamaz. Bu kadar da beleşçilik görmedim desem. Bir dakika şunu bir kapatayım abi. Ya abi kapatayım derken öldüm ya. Of neyse arkadaşlar. Video bu kadar. Sizleri seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.